Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Instagram'dan Fatma Hanım attı bu modeli, çalışmamı istedi. Allah razı olsun, kendine çok teşekkür ediyorum. Evet, bu modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Bu şekilde. Arkası ise aralarına ben iki sıra düz attım. Siz isterseniz 4 sırada atabilirsiniz. Şu mesafenin daha uzun olmasını, açık olmasını isterseniz 4 sırada çalışabilirsiniz. Evet, hemen inşallah anlatmaya başlayayım modelimizi. Bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok zor bir model değil, basit bir model. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki sıra haroşa attım lastik olarak. Tekrar ilk sıramızı düz olarak ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. 30 tane ilmek attım. Siz öreceğiniz örgünün santimleyin kaç santime denk geliyorsa 10 tane ilmek atın. Önce bir örün. Küçük bir modelde deneyin. Örgülerinizi mutlaka ona göre yapın. Evet, ilk sıramızı bakın düz olarak örüyoruz. Arkada ise ters olarak örüyoruz. Önde düz, arkada ters. İlk kurulum sırası bu şekilde oluyor. Dediğim gibi burayı siz 4 sıraya da çıkartabilirsiniz. Ben bunu 4 sıra olarak öreyim. Siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz.
Evet. Şimdi bakın düzümüzü ördük. Kameradan çıkmıyorum inşallah. Şöyle yapalım. Evet. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. 1 2 atlayıp hemen aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve 1 2 ilmeği bir edip arkadan aradan bir ilmek daha çıkartıyorum. 1 2 tane ilmeğimiz oldu. Yine aynı şekilde bakın şu iki boşluk, 1 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Aradan girerek şu şekilde ikisini bir edip örüyorum. Yine aynı şekilde 1 2 aradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu ikisini bir ediyorum ve düz olarak örüyorum. Aynı işlemi ilmeklerimin tamamına uyguluyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar bu iki ilmeği bir edip örüyorum. Çıkarttım. 1 2 ediyorum ve örüyorum. 1 2 2 ilmenin aradan giriyorum. Evet, kesmeden anlatıyorum ki daha detaylı anlayasınız diye. İnşallah sıkılmazsınız.
Evet, bu şekilde sırayı tamam ettik. Şimdi arka sıradayız. Arka sırada aynı başladığımız gibi bitirdik. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bakın hepsi 2 2 oldu. Aynı şekilde 1 2 ilmeği atlayıp aradan bir ilmek çıkartıyorum ve ikisini bir edip tekrar örüyorum. Aynı şekilde aradan bir ilmek, ikisini bir edip örüyorum. Hem ön sırada hem arka sırada aynı işlemi uyguluyorum. Ben bu şekilde sıranın tamamını öreceğim. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir düz, bir boş. Bir düz, bir boş. İlk ilmeği düz olarak örüyorum. Diğerini boş olarak alıyorum. İlk baştaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum ve diğerini boş alıyorum. Bir düz, bir boş. Bir düz, bir boş. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Bir düz, bir boş. Bu ilk ilmeği düz ördük, ikincisini boş alıyoruz. Bir düz, bir boş. Bu şekilde sıramızı tamamladık bakın. Arka sırada ise ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğinden sonra tamamını düz olarak örüyorum.
Burayı düz olarak örüp geleyim. Evet, bu sırayı düz olarak tamamlıyoruz. Ön sıradayım. Bu sırayla modelimiz bitmiş oldu. Şimdi şu aradaki boşluğu çalışacağız. İlmeklerimizin tamamını yine düze çeviriyoruz. Düz olarak öreceğiz. Evet, bu sırayı ters düz olarak tamamladık. Arka sırada ise ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Evet, aradaki boşluğu 4 sıra yapacağım ben bu defa. Şimdi ise aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bu şekilde düz örüyorum. Arkada ise ters olarak öreceğim. Aradaki boşluk 4 sıra yapacağım. Diğer modelimizde bunda 2 sıra yapmıştım. Bakın arada sadece 2 sıra var. Bunda ise 4 sıra olacak. Evet. Bakın açıklık 4 sıra oldu. Ve şimdi yeniden modelimizi kuruyorum. Bir tane ters ördüm. 1 2 atlayıp aradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve ikisini bir örüyorum. Aynı şekilde diğer iki ilmeği aradan bir ilmek çıkartıp ikisini bir örüyorum. Bu sırayı tamamlayayım. Evet arkadaşlar, ben iki model daha ördüm. Aradaki farkı göstermek için size burada 4 sıra düz attım aralara. Model daha açık ve belirgin hale geldi. Burada ise sadece 2 sıra var. Bakın 2 sıra attım burada.
Arkası bu şekilde oldu. Önü ise bu şekilde. Bu modelimizde bakın arkası hemen sayalım. 2 4 sıra, diğerinde ise 2 sıra. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.